Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Manager iki bin beşte Özgür Hoca kariyerimizin yirmi dördüncü bölümünü beraberiz arkadaşlar. Buradan Erzincan'a, Erzincan'dan beni takip edenlere, Trabzonspor fanlarına hayranlarına sesenlerime kocaman bir merhaba ve sevgiler. Soccer Manager iki bin beşte Özgür Hoca kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, en son bölüm Zaragoza maçına kalmıştık arkadaşlar ve geçen bölümü çok kötü bitirmiştik. Mağlubiyetler almıştık, Şampiyonlar Ligi'nde ağır darbeler almıştık ve bir an önce toparlamamız gerektiğine karar vermiştik arkadaşlar. Bu bölüme Zaragoza maçına başlayacağız. Yani Zaragoza maçımız var. Alaves, Villarreal, Chelsea, Eibar ve Girona maçlarıyla bitireceğiz arkadaşlar. Yani bu bölüm toplamda altı maç yapacağız. Bir sonraki bölümde El Clasico ile yani Barcelona maçıyla başlayacağız arkadaşlar. Bu altı maçta mutlaka kazanmamız gerekiyor ki bir maç eksiğimiz var ve bizim Barcelona ile eşitlememiz gerekiyor puanları. Şimdi Zaragoza karşılaşması. on birimiz bu. Calafiori en son cezalıydı. Calafiori'nin cezasını halledelim. Calafiori eski bir dost, eski bir tanıdık diyor Özgür Hoca. Calafiori ile ilgili. İnşallah bugün sahada Calafiori olacak. Lino. Bugün laf söylemiş ama onu da ikinci yarı falan sokalım muhtemelen oyuna. Lino'yu çünkü ben Zaragoza maçına düşünmüyorum. on birde Arda Güler oynayacak. Brobbey, Julian Alvarez ikilisini bozduğumuzda gerçekten hücum hattında çok büyük sorunlar yaşadı Atletico Madrid. İnşallah toparlanacağız diyoruz. dört şutta üç isabet. Yani şutumuz var, isabetimiz var ama golümüz yok Zaragoza kalesine. Ya adamlar kalemize gelemedi. Biz dokuz şut çektik. Ha bir kere geldi. dokuz şut çektik. Sonunda Alvarez on şutta yedi isabet bir gol. Kötü mü kötü? Yalan söylemeyeceğim. Bizim için çok kötü. Brobecik. Ana Sörloth. Kerem gir. Kerem oynar arkadaş. Bizde Kerem Aktürkoğlu var. Harry Potter var. Sörloth niye yok nasıl? Sakat mı cezalı mıydı neydi? Ondan sonra on iki şutta sekiz isabet. Zaragoza da şut çekmeye başladı ama bizim ne sonuna bir bir yaptı. Azon diye oyuncu. Kerem Aktürkoğlu. Harry Potter girdi ikinci yarıda. Brobbey'nin yerine. Atletico Madrid'i iki bir öne geçiriyor Kerem Aktürkoğlu. Madrid taraftarlarına asasını sallıyor Kerem. Geçen sene de iyi iş yapmıştı. Leverkusen'deyken de iyi iş yapmıştı. Geldi Atletico Madrid'de de iyi iş yaptı. Harry Potter. Biz senden razıyız Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Bu arada F M yirmi beşe çıkmasına çok az kaldı arkadaşlar. Futbol Manager iki bin beş çıktığında ona geçeceğiz. Haberiniz olsun yani. Futbol Manager iki bin beş videoları başlayacak arkadaşlar. Trabzonspor kariyeri başladı muhtemelen. Ya da yine orada da Journeyman kariyeri yapabiliriz yani arkadaşlar. Haberiniz olsun diyoruz. Julian Alvarez gol atmıştı. Ve Kerem Aktürkoğlu gol atmıştı. Mamardashvili ile Tapsoba'nın asistleri. Tapsoba Julian Alvarez yapmış. Mamardashvili ile Kerem Aktürkoğlu'nun asist yapmış. Mamardashvili'ye bak sen.
Giorgi Mamardashvili bu maç bu sezonki kaçıncı asist oldu? Çok merak ediyorum Mamardashvili'nin. Mamardashvili iyi asistler yapıyor. Gerçekten en doğru transferlerimizden biri oldu diyebiliriz. iki birlik galibiyet ve Barcelona'yla puanı eşitlememiz gerekiyor şu an muhtemelen. Ona dedim de ben İspanya milli takımından istifa etmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi İspanya milli takımını şu an düşünmüyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın ama İspanya milli takımını ben düşünmüyorum. Bilginiz olsun. İstifa et. Teşekkür ediyoruz. Ama İspanya milli takımında ben çalışmak istemiyorum. Ha, Türkiye milli takımına teklif gelir gideriz. Bak Brezilya var gitmem. İngiltere var. İtalya var. Ama ben dediğim gibi şöyle büyük kulüpler isterim. Türkiye olsun isterim yani. Kısaca William Pacho. Charlotte. Alexander Charlotte. Eski bir dost, eski bir tanıdık. Soccer Manager iki bin beşte. Bundan sonra ah liderliği aldık, çok güzel. Bunu da yeni fark ettim. Bir sonraki başlayacağımız kariyerde arkadaşlar mutlak forvet hattında Trabzonspor'a geçersem eğer Sörloth'u getireceğim, merak etmeyin diyoruz. Bir Trabzonspor olarak tabii ki Sörloth gelecek arkadaşlar. Bir sonraki maçımız Deportivo Alaves. Bu maçta orta sahada Lino'yu oynatacağım. Şöyle sırf şikayete gitsin diye. Antrenman testlerimiz gelişiyor. Altyapı testlerimiz gelişiyor. Hedefimiz artık Atletico Madrid'de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu başarabilecek miyiz? Onu Allah bilir arkadaşlar. Kaç sezonda Atletico Madrid'de alırız bilmiyoruz şu an. Şu Mateus Reis gidemedi. Dorgeles ne gelişiyor? Arda gelişiyor. Enes gelişiyor. Şu eğitim antrenmanlarında da bu arada arkadaşlar hücum antrenmanı yaptım ya. Bir sonrakinde kalecilik yapabilirim. Haberiniz olsun yani. Onlar çünkü tek sıfır kaldı. Ondan sonra açacağımız diğer yerlerde yine şey yaparız. Fiziksel ve taktik, teknik ve taktik yaparız yani. Onlar da gelişir arkadaşlar. Her mevkide kalecimiz, oyuncularımız geçsin istiyoruz. Atletico Madrid son iki maçın izlemesi ve Deportivo Alaves. Bu maçta Brobbey. He, Sörloth bura. Kimin yerine biliyor musun? Bir dakika. Lino. Yani burada kimi çıkartacağımı şaşıyorum. Luis'in yerine girsin. Sörloth. Lino'yu sonra çıkartacağım çünkü Douglas Luiz orta yedek kulübesine tekrar girecek. Deportivo Alaves. Alaves deplasmanındayız. Atletico de Madrid. Deportivo Alaves. Almanlar üçlü defans oynamayı çok seviyordu. Özgür Hoca Almanya'da Leverkusen'in üçlü taktiği öğrendi. Bodrumspor'da dörtlü defansta çok iyi oynadı. Julian Alvarez bir sıfır. Dörtlü defansta iyiydi. Almanya'da üçlü defansta işler yapınca İspanya'da Atletico Madrid'de buna enjekte etti ve ilk sezonunda gelir gelmez şampiyonluğu yaşattı. Alvarez iki sıfır. Şimdi de ikinci sezonda Atletico Madrid'de hem Şampiyonlar Ligi hem de İspanya La Liga'yı tekrar almak istiyor. Playoff'tan da olsa çıkmak istiyor. Julian Alvarez üç sıfır. Lino sakatlandı. Oynar. Oynar. Lino onunla oynuyorsun Lino. Brobbey. Sörloth değişikliği. Sörloth oyna. Lino sakat sakat oynarım dedi hocaya. üç sıfır üstünlük. Julian Alvarez'den hat-trick. Julian Alvarez dört sıfır yaptı. Julian Alvarez. Ben buradayım diyor. Ölüm bile yeter diyor Alvarez. Atletico Madrid Alaves'e dört attı. Sörloth girdi. O da bir şey yapmak istiyorum dedi artık. on dokuz şut on bir isabet. Deportivo Alaves kalesine.
Bu arada bir dakika. Maç bitsin. Ha bitti, bir dakika. Devam. dört sıfırlık galibiyet. Alaves deplasmanında. Özgür Hoca mutlu mu mutlu. Kim asistler yaptı? Lino umarım asist yapmıştır ve bu şikayeti gider. Hem adamı sakat sakat Ferdi atmış. Calafiori atmış. Lino sakatlanıp atmış. Ve Sörloth'ta Julian Alvarez yapmış. Yani Lino hem sakatlanıp hem asist yaptı. Helal olsun sana. dört sıfırlık galibiyet. Maç adamı tabii de Julian Alvarez. Yani ben dört gol atsam, ben dört gol atsam ben de Julian Alvarez olarak maç adamı seçerim. Bir sonraki maçtan sonra muhtemelen on dördüncü aşamaya çıkacağız arkadaşlar. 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 Dişler dişler. Arkadaşlar. Lenormand. Bu arada mesaj gelirse bakmak zorundayım arkadaşlar. Pino. Heh. Ya Lino artık şu şikayetin gitsin. Bakmak zorundayım çünkü yazmış, bakamadım. Lino ha. Aa, Adrian Lino. Cidden. Ben Lino sandım. Sevinecektim. Lino Paris. Ana. Tövbe tövbe bir şey diyeceğim ama. Sonraki maçın izlemesi testine gelişmiş. Hangisi? Altyapı mı? Altyapı testi geçti muhtemelen. Evet, altyapı testi geçti. altıncı seviye yükseltelim mi? on üç buçuk milyon istiyor. Onu da halledeceğiz son zaman. beş seviyelik bir antrenman testlerimiz var. Çok güzel oldu mu? Oldu. Bir sonraki raporumuz ne zaman gelecekti? Bu arada bakamadık. Bir dakika, antrenman testlerimize gel. Şey, gençlik testlerimize. Bir sonraki raporumuz yirmi sekiz Aralık'ta. Çok güzel. yirmi sekiz Aralık. O zaman biz ne yapalım? Villarreal maça geçelim. Yine Lino oynasın. Lino mecbur. Ama orada bir Lino oynayacak arkadaşlar. Başka çare yok. Maç ortası bile mesaj gelse arkadaşlar. Kusura bakmayın, durdurup bakmam gerekiyor. Sonra trip yemek modunda olmak istemiyorum. Villarreal deplasmanı. Özgür Hoca heyecanlı. Lino geçen maç hem sakatlandı hem de gol asistini yaptı Julian Alvarez'e. Helal olsun dedik orada. Calafiori de bakın stoper olmasına rağmen iyi asist yapıyor. Tebrik ediyorum. Brobbey bir sıfır. Geçen maç kötü oyuncu çıkmıştı Brobbey. Onun yerine Sörloth girmiş. Julian Alvarez'in dördüncü golünü asist yapmıştı Sörloth. Villarreal karşısında bir sıfır üstünlük. Julian Alvarez'in yerine şuraya bir Charlotte. Tamam. Charlotte, Charlotte ve gol yemek istiyoruz. Villarreal eski takıma karşı Sörloth'tan bir gol bekliyoruz. Villarreal karşısı Atletico Madrid. Bomba gibi başlamıştık bölüme. ikide ikide gidiyoruz ve bir galibiyet daha almak üzereyiz. Chelsea maçı var önümüzde bundan sonra. Onda şutta sekiz isabet var. on beş şutta sekiz isabet.
Ve bir sıfırlık galibiyet Villarreal karşısında. Özgür Hoca Atletico Madrid'i toparladı artık. Barcelona bir sonraki bölüm bıraktık biliyorsunuz. Barcelona maçı çok önemli olacak ama onun öncesindeki bütün maçları kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. üç maç tamam. Geri kaldı üç maç. Onları da kazanıp artık bölümü bitireceğiz. Brobbey. Kim asist yapmış Brobbey? Lino. Allah aşkına Lino artık şu şikayetin bitsin ya. Bak adam iki maçtır asist yapıyorsun oğlum. Lütfen bak git. Şikayetin bitsin, seni direkt kadro dışı bırakacağım. Ah, bir sonraki maça kaldı. on dördüncü seviye çıkmamız. Lino. Heh, sonunda. Seni takımına kesebileyim. O bak sen Allah aşkına bir yürü ya. Chelsea maçı. Yedek. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Dediğim gibi şu rahatsız etmeyin bunu alınca telefonda maalesef bazen bildirimler gözükmüyor. Devam ettik. Haydi. Hasira. Antrenman. Abi bu antrenman nasıl gidiyor oradan? Çok merak ediyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Bizim kaç oyuncumuz var? yirmi sekiz. Antrenman testi otuz iki tane alabiliyor. Güzel. Neyse biz bu arada Chelsea maçımızı yapalım. Has dur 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 dur. Lino sen nereye? Arda oynayacak. Luis sen gel. Kerem Aktürkoğlu yedek kulübesinde olacak. Artık bu kadar yeter dedik. Arda da on birdeki yerini aldı. Neden? Çünkü orada biliyorsunuz Lino'yu memnun etmek için Lino'yu yönetiyorduk ya. Koştum koştum tahmin ettim onu, köşeleri tahmin ettim. Söyle kim imparator? Özgür Toşko'ya FIFA'da koydum. Ellerim boş döndün evine. Chelsea Sancho'nun önünde. Jadon Sancho'nun Chelsea'de ne iş var lan? Chelsea Sancho'yu almış. Ananı satayım lan, şutumuz yok lan, bir şampiyonluğa giderdik. Anlaşıldı, seneye iyi bir takıma gitmemiz gerekiyor. Şampiyonlar Ligi'nde bizim iş iddiamız yok Atletico Madrid'de. Baksana iyi kadro kurduk. Savunmamız iyi ama biz yani şut çekmemize rağmen gol atamıyoruz. Calafiori top savunma kötü. Ne normalde Pacho gir. Bir dakika diyorum. Rakibe baksana yani rakipte tek transfer burada Sancho gözüküyor. Kalan aynı. Diyecek bir şey yok yani bir sıfır gerideyiz. İkinci yarıya başlarken bir sıfır gerideyiz ve on şutlu beş isabetimiz var yani. Chelsea'den daha çok şutumuz var. Daha çok isabetimiz var ama golümüz şaka gibi. Gol yok. Yani hücum hattında Arda olsun. Ligde gol atan Alvarez. Ligde çok şut tutuyorsun. Şampiyonlar Ligi'nde niye tutuyorsun ya? Pro Bey sen de. on sekiz bak on dokuz şut dokuz isabet. on, on şut nerede? Rezillik. Tek diyeceğim kelime rezillik. Biz Şampiyonlar Ligi'nde bittik ya. Biz Şampiyonlar Ligi'nde yokuz bu sene. Playoff'tan kalırsak şükredeceğiz yani. Öyle durumdayız yani. Rezillik şu an ya. beş maçta bir galibiyet, dört mağlubiyet. Yani galibiyet istiyorum artık çocuklar. Ben Şampiyonlar Ligi'nde galibiyet istiyorum. Galibiyeti unuttuk ya. Ya savunmayı şimdi savunmada yedi oynamıştı. Hani hani gol yok. Gol yok. Adamlar da Sancho geliyor, golü atıyor, çıkıyor. Bu ne bizde? Onları çıktık. Onları çıkmadı. Ne işe yaradı ya?
Bir işe yaramadı. Bir işe yaramadı. Beni sinir eden o. Bir işe yaramadı. Ver şunları. Hı, ne işe yarayacaksa artık. üç tane kaldı. Sinirlendik mi? Sinirlendik. Şampiyonlar Ligi'nde artık üç maç kaldı ve bizim bir an önce bu grupla lig aşamasından çıkmamız gerekiyor. Son iki maçımız ise iyi var. İyi bırak açtı artık menajer seviyesini geç. Bir dakika diyorum. Şu Şampiyonlar Ligi'ne bakacağım. on hafta sonucunda otuz dokuz otuz dokuz beraberiz. Kıta kupaları. Şampiyonlar Ligi'nde bizim durumumuz ne hocam? Biz şu an kesin playoff'tan aşağıdayız. Yok, playoff'tayız. Şanslı bala playoff'tayız. Ne gördüğünüz gibi iki galibiyet, üç mağlubiyet, altı puan. Yani bizim kazanmamız gereken maçlar varken biz kaybediyoruz ya. Ben ne diyeyim aga? Ben ne diyeyim? Ne diyeyim? Şimdi bizim sonraki maçlarımız kimlerde? Hı, Fenerbahçe'de vardı tamam. Feyenoord var. Fenerbahçe ve Partizan. Bizim burada en az almamız gereken bir dokuz puan var galiba. Bir dakika bu arada. Tamam arkadaşlar. Arada bir pasta bakma zorundayım çünkü gözükmüyor bende. Eibar deplasmanı. Yani şu kadroda bir değişikliği Alvarez, Kerem gir. Kerem gir. Kerem gir. Kafayı yiyeceğim ya. Ya. Oyun senin bug'ını, tövbe estağfurullah tövbe ya. Zaten Chelsea'nin sinirliyim, bir de oyunu yaptığına bak ya. Neyse, Chelsea'nin sorun yok. Eibar deplasmanındayız. Şu an gerçekten sinirliyim. Masada kıracağım bir şeyleriyle. Yani çok saçma bir oyuna kaybettik ya. Chelsea'den daha çok şutumuz var, isabetliğimiz varken Chelsea bizi yen bir sıfır. Hücum hattımız iyi. Ligde gol atan Alvarez olsun, Brobbey olsun, Arda olsun. Hücum hattımız iyi. Bir gol atanımız olmadı Chelsea maçında ya. O kadar şutta bir isabetimiz var. Kaç isabetimiz var? Gol yok. İlk yarı aha bak. Brobbey gir. Ben niye sinirlenmeyeyim? Ben böyleyken niye sinirlenmeyeyim? Neden olmadım? Gir. Stoper ve hücum değişikliği. Kerem Aktürkoğlu daha ikinci yarı maçta tak diye sakat gördü. Bir duramadın zaten. Eibar'a da puan kaybetti zaten. Barcelona maçı bir sonraki bölüm zaten bir puan fark olacak. Onu da artık Barcelona yenince dört puan çıkacak bu işte. Yani bir galibiyet istiyorum artık ya. Ben kafayı yedim. Eibar gibi ligin kötü takımında bir, bir puan alıyoruz. Şaka gibi ya. Abi şaka gibi ya. Yani ben susacağım. Vallahi susacağım. Yoksa ben ağzımı açarsam ana avrat burada söverim. Video video dinlemem, ana avrat söverim. Yani böyle iyi bir takım niye böyle kötü gidiyor? İyi başlayıp niye böyle kötü gidiyor? Chelsea maçındaki rezillik üstüne Eibar gibi bir takıma berabere kalmak. Yani ben buna kısa bir tabirle köpeklik derim arkadaşlar. Bak küfür etmiyorum. Köpeklik derim.
Yani sen Chelsea'ye o kadar şut çekiyorsun. Golün yok. Hadi onda diyelim oldu eyvallah. Lan Eibar, Eibar, Eibar gibi takıma sen nasıl bir hamle kalıyorsun lan? O kadar şutun var, iki isabet. Ne yaptınız lan koskoca maç? Yan gelip yattınız mı? Çok merak ediyorum ya. Çok merak ediyorum. Hücum hattında iyi oyuncularımız var. Sörloth'ta Julian Alvarez'i koydum. Önlerine kimi koyduk? Önlerine kimi koyduk? İkisinin arkasında kim var? Kerem Aktürkoğlu var. Hadi onlar atamıyor. Kerem sen ne yapıyorsun? Girona maçında Kerem oynayacak. Arda oynatmayacağım. Sinirlerim tepemde şu an gerçekten. Hiç kusura falan bakmayın. Gerçekten sinirlerim tepemde. Az kaldı az. Sinirlerim tepemde. Sonraki maçın izlemesi. Girona. Aynı on bir. Aynı saha. Bu kez alın yoksa kapıya koyacağım. Bak bu kez alın yoksa kapıya koyacağım. Git. Vallahi sezon sonu istifamı verip gideceğim. Bu takım Şampiyonlar Ligi'ne çıkamasın. Gerçekten ben sezon sonu istifamı vereceğim arkadaşlar. Ve yeni bir takım arayacağım. Gerçekten bitti. Ben böyle bir rezillik görmedim. Gerçekten diyorum. Cidden söylüyorum bunu arkadaşlar. Böyle bir rezillik yok. Takım maç boyu şut çekiyor. İsabet yok. Bu yıl Soccer Manager'ın belki de en saçma şeyi bu. Ha, sonrasında bir gol. İsabet atıyorum on şut isabet yapsam bir isabet. on şutta bir isabet nedir? Takımın hücumuna istersen Ronaldo olsun, Mbappe, Haaland olsun aynı şey var. on şut bir isabet ya da on şut üç isabet, beş isabet. Kalanı nerede? Çok merak ediyorum. Kalan şutları yiyorlar mı? Bir dakika bu arada. Kusura bakmayın arkadaşlar. Devam edelim. Yani dediğim gibi İsa çok şut bak. Bak on iki şutta beş isabet. on üç şutta on altı isabet dedim. Peki kalanı nerede? O kadar isabet var. Bak şut var ama isabet yok. Nerede o kalan şutlar? Ya bak on yedi şutta on isabet. Tamam eyvallah. Peki o yedi şut nerede? Bak engellenen şutlar desen hadi iki tanesi engellenmiş. E kalanı nerede? Neşen bu yani Soccer Manager'in mi saçmalığı? Yoksa bu oyunda mı bir bug var? Anlamıyorum. Yani çok şut çekiyorsun ama takımın gol atamıyor. on dokuz şutta on bir isabet olup nasıl bir gol oluyor ya? Nasıl bir gol oluyor? İki tanesi engelleniyor. Kalan, kalan dokuzu nerede? Ben şimdi oyuna sorarım. on bir isabetin dokuzu nerede? Nerede? Nerede Soccer Manager yetkili size soruyorum. O on bir şutun dokuzu nerede? Eve mi götürdünüz? Ya da yediniz mi? Hı? Cevap. Bir dakika. Geçen Soccer Manager yetkililere buradan küfür ediyorum arkadaşlar. Evet, videomu burada bitiriyorum maalesef. Sinirlerle bitiriyorum. Florentino Ruiz Allah seni de ya, ne yapsın yani artık diyorum, bir şey demiyorum. Bir sonraki aya geldik. Yönetim kurulu aferin tamam bana ne. Sonra ayın kulüp oyuncusu Kerem Aktürkoğlu hak etmese bile ay kiralık oyuncularına bakmayacağım. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize Soccer Manager'e küfür ederek iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.